İyi akşamlar dostlar. 31 Ocak 2024 İş Yatırım'ın günlük yabancı oranları tablosuna göre arkadaşlar günlük ve haftalık olarak en çok alınan hisselere bakacağız. Baktığımız zaman 29 Ocak'la 30 Ocak arasında değişimi en fazla olan, daha doğrusu oranları en fazla artan Türk Telekom var. %4.01 yabancı oranı artmış gibi gözüküyor. Tarkim %2.36 artmış gözüküyor. Begyo 2.05, Hatsan 1.91, Loris Holding arkadaşlar 1.55, Bayındır, Baydöner 1.40, Yaprak, Selgıda, EKG ve Pegyo'da arkadaşlar artan hisseler olarak karşımıza çıktı. 29'undan 30'una geçerken. Peki en çok azalana baktığımız zaman Ekos'ta %3.90 yabancı azalmış yabancı oranı. Tera'da 3,79, Global Menkul Değerler'de 3,39, Şeker Yatırım Menkul Değerler'de baktığımız zaman 2,25, Kafein'de 2,09, KR Tek'te arkadaşlar 1,88, Binho baktığımız zaman 1,73, İDH, Dojo ve MEGMT'de arkadaşlar en çok yabancı oranı düşen hisseler olarak karşımıza çıkıyor. Peki haftalık değişime baktığımız zaman en çok artan hisse arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla Begyo olarak karşımıza çıkıyor ki Begyo günlükler arkadaşlar en çok artan. Begyo 6,79 oranında artmış yabancı oranı. Miatek 4,63, Cates 4,14, Selgıda 4,09, Türk Telekom, Zedur, Tarkim, Avhol, Dobur ve Pegyo'da arkadaşlar yabancı oranları artan haftalık bazda hisseler 23 ile 30 arası arkadaşlar. En çok azalanlar da MEGMT, Global Menkul Değerler, baktığımız zaman Euro Holding, Invest, Kafein, Tera, Fade, Yeşil Yapı, İhlas Gazete ve Makim arkadaşlar haftalık olarak da en fazla yabancı oranı düşen hisseler olarak karşımıza çıktı ki yabancı oranımız arkadaşlar şu aşamada baktığımız zaman %37,47 arkadaşlar, ufak bir artış oluşmaya tekrar başlamış. Yabancılar yavaş yavaş bir alım yapıyor gibi gözüküyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.